Çok kıymetli Sultangazi hemşerilerim, hepinize merhabalar, hayırlı günler diliyorum. Bugün tabii Sultangazi ile ilgili çok farklı bir konudan bahsetmek istiyorum. Nedir bu konu? Sultangazi gerçekten Türkiye'nin, belki de dünyanın bir mozaiği. Her görüşten, her fikirden insanlarımızın kardeşçe yaşadığı bir ilçemiz. Bu birlikteliğimizi, birlikte yaşama kültürümüzü siyaset bozmamalı. Siyasete ilgi duyan her kardeşimiz, her bireyimiz kendi ideolojisine, kendi fikrine göre bu ülkemize hizmet etmek için istediği siyasi partide görev almalı. Tabii derneklerde özellikle ailemizde, arkadaşlarımızda ve iş çevremizde siyaset bizim rengimiz, bizi ayrıştıran bir araç olmamalı. Çünkü siyaset halkımıza hizmet aracıdır. Dolayısıyla bu hizmet aracını iyi kullandığımızda Sultangazi'miz güzelleşecek, Sultangazi'miz gelişecek.